Peynirli muska böreği 12 adet. Pişirme süresi orta ateşte 10 dakika. Malzemeler: 2 adet yufka, 1 adet yumurta beyazı. İç harcı için 3'te 2 su bardağı lor peyniri, 2 yemek kaşığı doğranmış maydanoz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 adet yumurta sarısı. Kızartmak için 1 su bardağı ayçiçek yağı. Muska böreği hazırlarken iç harç malzemesi olarak beyaz peynir yerine lor peyniri kullanırsanız böreklerinizi kızartırken patlamayacak, iç harcı akmayacaktır. Böreklerin tamamının eşit ölçüde olması için yufka parçalarını baş kısmından iç harcın üzerine üçgen şekilde kapatarak uç kısmına doğru sarın. 2 adet yufkayı mutfak tezgahının üzerine üst üste gelecek şekilde açın. Ortadan ikiye katlayın. Yufkanın kenarlarını keskin bir bıçak yardımıyla keserek 25'e 35 santim boyutlarında bir dikdörtgen elde edin. Kestiğiniz dikdörtgen yufka parçasını uzunlamasına 6'ya 35 santim boyutlarında keserek 12 eşit parçaya ayırın. 1 adet yumurtanın beyazını ayrı bir kaba alın. Sarısını ayırın. Böreğin iç harcını hazırlamak için 3'te 2 su bardağı lor peynirini, 2 yemek kaşığı doğranmış maydanozu, yarım çay kaşığı karabiberi ve 1 adet yumurta sarısını cam bir kapta karıştırın. 12 adet yufka parçasını mutfak tezgahının üzerine açın. Hazırladığınız iç harçtan birer yemek kaşığı yufka parçalarının üzerine paylaştırın. Yufka parçasının uç kısmını iç harcın üzerine üçgen olacak şekilde kapatın ve muska şeklini elde edecek şekilde kapatarak yufkanın sonuna kadar 5 santim pay bırakacak şekilde ilerleyin. Yufkanın ucunu ayrı bir kaba aldığınız yumurta beyazına batırın ve yapıştırarak kapatın. 1 su bardağı ayçiçek yağını tavada kızdırın. Muska böreklerini arkalı önlü altın sarısı renk alana kadar kızartın. Fazla yağını bırakması için kağıt havlu serili bir tabağa çıkardıktan sonra bekletip ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.